Evet, burada da sadece ziftleme çalışması var. Bu ziftler aşırı sıcaklar nedeniyle erimiş vaziyette ve eriyen bu ziftler de arabaların kaymasına sebep veriyor. Çerkeş'te ölüm yolunda yolculuğumuz devam ediyor. Kızılcahamam Çerkeş arasında kumlama ve e, zift dökümü devam ediyor. Yalnız bu kumlama yapılan yerde arabalar çok feci şekilde kayıyor arkadaşlar ve taş atıyor. Hem arabanıza maddi zarar verir hem de e, size takla atmanıza veya kaza yapmanıza sebep verebilir. Onun için Ankara'dan gelecekler veya Ankara'dan e, Çerkeş'e gelenler, Çerkeş'ten Ankara'ya gidenler dikkat etsin. Çok kötü bir yol. Ne yazık ki bu yol bir türlü yapılmadı. İnşallah yapılmasını bekliyoruz ama yolun halini görüyorsunuz. Yol kumlama çalışması yüzünden e, çok felaket bir görünüm sağlıyor. İnsanlar çok dikkatli gitmek zorunda. Dün de bir kaza oldu ve arkadaşımız şu anda e, Çankırı Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda yatmakta. E, ona da acil şifalar diliyoruz. Mutlu Yayla altı değil mi?
Aşağı yayla.
Aşağı yayla. E, sizleri de e, dikkatli olmasını istiyoruz.